Mutlu sabahlar diliyoruz değerli izleyenler. Hamam yolundayız. Hayat Akarken programıyla sizlerle birlikteyiz. Kıymetli bir konuğumuz var. İYİ Parti Odunpazarı İlçe Başkanı Zafer Tuna bizlerle birlikte bugün. Kendisine hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Şener Bey. Nasılsınız?
Nasılsınız?
Sağ olun. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Bizler de iyiyiz. Haftanın e, son gününde e, sizi konuk aldık.
Evet.
E, tabii e, konuşacaklarımız var elbette. Sohbet edeceğiz.
Evet.
E, bilhassa İYİ Parti'nin e, on altı Şubat'ta gerçekleşmişti kongresi.
Evet.
Tabii bundan öncesi de var sizin aslında.
Evet.
E, iki bin on dokuzun Ağustos ayında atamayla göreve geldiniz. on altı Şubat tarihinde de kongreyle birlikte üç adaylı bir kongre gerçekleşmişti.
Evet. Evet.
E, o kongrede de büyük de bir farkla aslında rakiplerinize fark atarak e, başkanlığa seçildiniz.
Evet. Evet.
Bu süreci değerlendirebilir miyiz? Kongre sonrası çalışmalar Odunpazarı'nda ne şekilde seyrediyor?
Tabii ki.
Bunun hakkında da bilgi alabiliriz sizlerden.
Tabii ki. Tabii ki. Ee, iki bin on dokuz Mayıs ayında önce e, il başkanımız Sayın Mehmet Ektaş'ın e, il başkanı olmasından sonra yönetim kurulu oluşturması safhasında beni de davet etti. Ben de kabul ettim. Ee, orada bir üç ay gibi görev yaptıktan sonra Odunpazarı İlçe Başkanı'nın istifasıyla boşalan yere e, Ağustos'un yirmi ikisinde iki bin on dokuzda e, Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener ve e, Genel Başkan Yardımcısı Koray Aydın'ın imzasıyla e, olurlarıyla atamaya, atanarak göreve başladım. Daha sonra e, iki bin yirmi e, on altı Şubat'ta da kongre yaptık. Üç adaylı bir kongre oldu. E, kongremiz çok güzel geçti, Odunpazarı'nın kongresi. E, İsmail Yılancı ve Şükrü Yıldırım arkadaşlarımız da aday oldular. E, şenlik şeklinde gayet medenice bir seçim oldu. Kendilerine ben teşekkür ettim o süreçte. Dolayısıyla seçildik, göreve başladık. Halen de devam ediyoruz.
Bizzat da yakından takip etme fırsatımız da oldu bizim kongrede.
Evet, evet, evet.
Gerçekten de öyleydi ki çok adaylı olması da bir anlamda iyi oluyor tabii.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Partide adayın çok olması hem e, demokrasinin de olduğunu gösterir. Biliyorsunuz bazı partilerde kongre ilan ediliyor. <laughs> Kongre tarihinden bir gün önce listeler açıklanıyor. Bizde böyle bir şey olmadı. Bilhassa Odunpazarı ilçe başkanı olarak ben kış günüydü. E, gelemezler diye yetmiş beşinci Yıl Mahallesi'ne, Emek Mahallesi'ne, vatandaşa en yakın olabilecek yerlere sandık kurdum.
E, ulaşım kolay olsun diye. dokuz yere sandık açtım ben. Katılım çok yüksek oldu.
Hiç çarşaf liste, listeli.
Çarşaf liste tabii ki. Çok güzel bir seçim yaptık. Aynı şekilde Tepebaşı da güzel bir seçim yaptı. Ee, daha sonra işte il başkanlığı seçimi olacaktı. Covid dolayısıyla bir hafta kala iptal oldu. beş Temmuz'da da il başkanımızı seçtik. Kongre sürecini Eskişehir'de tamamlamış olduk.
Evet, e, tabii il kongresi sonraya aksadı ama ilçe kongreleri pandemiden önce bitti.
Evet.
Ama tam da pandemiye takıldı.
Evet.
Kongre bitti ama bu süreçte e, pandemi dolayısıyla tabii ki çalışmalar yapıyorsunuz ama sizi de kısıtlamış durumda elbette.
Evet. Evet. Tabii ki, tabii ki. Yani e, zaman zaman parti binasında kapatmak zorunda kaldık. Bir hafta on gün e, zirve yaptığı dönemlerde. Tabii coşkulu bir kongre, e, açık ara kazanılmış bir kongre. Bütün arkadaşlarımız istim üstündeydi. E, tam e, çalışmaya başlayacakken Covid çıktı. Bu tabii bizi biraz kesti. E, ondan sonra biraz bekledik ama il kongresi de bittikten sonra e, şahsen biz Odunpazarı olarak bu işin bitmeyeceğini, bizim de çalışmamız gerektiğini düşünerek Hamam yolunda, Taşbaşı'nda standlar kurduk. Ee, çok da güzel üye kayıtları yaptık. Partiye gerçekten çok ilgi var. Geçen seneyle mukayese ettiğimizde ya biz de şaşırıyoruz yani. Bizim e, genel merke- genel başkanın kongresinden sonra bilhassa e, bir rüzgar esti. Genel başkanın konuşması gerçekten çok güzeldi. E, bayanlardan çok ilgi var. Gençlerden de ilgi oldukça yüksek. Eskişehir'de çok iyi gidiyoruz. Üye sayımız da hızla çoğalıyor. Daha da iyi olacağını düşünüyorum.
Odunpazarı'nda şu an durum ne üye bazında?
Biz bin altı yüzü geçtik. Ben kongre öncesi sekiz yüz civarında almıştım. üç dört aylık kongreye yakın dönemde çok iyi çalıştık. Yani gece gündüz evlere gittik, standlar kurduk. Eksi altılarda, sekizlerde pazar yerlerine stand kurduk. Gerçekten yönetim kurulundaki arkadaşlarımız büyük özveriyle çalıştılar. Bazen e, geceleri üç dört mahalleye gittiğimiz oldu. E, ben şahsen o süreçte belki yirmi sefer emeğe gitmişimdir. E, yetmiş beşinci yıla hiç gitmesem on sefer gitmişimdir. E, çok iyi başlamıştık. Tabii kongre sürecine girince, e, oraya kanalize olunca o işler biraz aksıyor. Arkasından Covid. Ama bir şekilde aşacağız, çalışacağız, başaracağız Genel Başkanımızın dediği gibi. Biz iyi gidiyoruz Eskişehir'de.
Evet, üye kampanyasıyla tabii e, bu anlamda üye olmaya gelen pek çok insan da var.
Evet.
İnsanların teveccühü olduğunu söylüyorsunuz partiye.
Evet. Evet.
E, Odunpazarı ilçesinde peki halka dokunduğunuzda halkın beklentisi ne?
Şimdi tabii ülkenin en büyük sorunu şu anda geçim sıkıntısı, işsizlik. Bunların arkasına e, adaletsizliği, işte e, eğitimdeki sıkıntıları da koyabiliriz. Ama bizim sahada gördüğümüz ilk ikisi çok önemli. Çünkü tencere kaynamadıktan sonra diğerleri anlamını yitiriyor zaten.
Ee, en büyük sıkıntı gerçekten geçinememek, hayat pahalılığı. Bir örnek vereyim ben kendimden. Geçen sene otuz beş liraya aldığım yağı <laughs> ben geçen on gün önce yetmiş liraya aldım. yüzde yüz bir artış var.
beş litrelik ya.
beş litrelik yağ otuz beş otuz altı liraydı geçen sene bu zamanlar. Şimdi yetmiş lira. O da orta e, fiyatta bir yağ. Yani e, biraz daha kalitesine gittiğiniz zaman seksen doksan liraya kadar çıkıyor. Şimdi asgari ücret aynı yerde. E, döviz, e, dolar dokuz liraya doğru gidiyor. Euro on liraya gidiyor. Yani gerçekten e, şu anda halk artık böyle canından bezmiş durumda. Ama e, tepkisizler de, biz onu görüyoruz da. Yani, yani kaderlerine razı olmuş bir halleri var ama bilmiyorum nereye kadar bu şekilde gidecek. Gerçekten çok büyük sıkıntı var.
Peki biz neyi hedefliyoruz İYİ Parti olarak?
Şimdi İYİ Parti inşallah iktidarı olduğunda e, bir kere israftan e, kurtulacak Türkiye. Gerçekten çok büyük israf var. İşte Türkiye şartlarındaki yapılan işler ortada. Şehir hastaneleri konusu, e, geçmeden ödediğimiz, parasını verdiğimiz yolların parası. E, Bunun gibi yatırımlar çok pahalı yapıldı. Bunlar e, yıllarca Türk halkı tarafından ödenecek. Malum işte Türkiye'de bütün işlerde beş müteahhite havale ediliyor. İyi, İyi Parti iktidar olduğunda bu israftan, adam kayırmacılıktan vazgeçecek, vazgeçilecektir İYİ Parti iktidarında. Dolayısıyla bunlar kısa sürede ekonomiye de yansır. Aslında şu anda ülkenin bir güven problemi var. Bu çözülse ben e, doların, euronun da düşeceğini e, düşünüyorum yani.
Evet, şimdi İYİ Parti e, yeni kurulan bir parti ama yeni kurulmasına rağmen e, erken seçim gündeme geldi ve o kısa sürede sekiz aylık bir süreçte erken seçime girdi.
Evet. Evet.
Tabii ciddi de bir başarı yakaladı.
Evet. Şimdi ben o süreçte partide faal görev değildim ama üyesiydim. Ee, ilk çıktığında tabii çok büyük bir ilgi gördü İYİ Parti. Hatta yüzde yirmili oylar konuşuluyordu. Ee, daha sonra tabii e, o rakamlara ulaşılamadı ama gerçekten de ciddi bir sonuç alındı. İşte o süreçlerde Cumhuriyet Halk Partisi ile ittifak yapıldı. Ee, belediyelerde de olsun, vekillik seçimlerinde de.
Şimdi süreç böyle gidiyor.
Evet.
E, tabii e, son yerel seçimlerinde, genel seçimlerde ciddi bir başarı yakalandı.
Evet. Evet. Evet.
E, mecliste aynı şekilde İYİ Parti yerini aldı.
Evet.
Eskişehir'den bir milletvekili çıkardı.
Evet.
E, peki son yerel seçimlerde bir başarı var mıydı? Özellikle Eskişehir özelinde nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi Eskişehir'de yerel seçimler e, konusunda bir başarısızlık var. Yani şöyle, e, mesela Odunpazarı'nı herhalde e, dile getiriyorsunuz. Odunpazarı'na İYİ Parti'nin e, katılmasını ben şahsen yanlış buluyorum ama o süreçte e, neler konuşuldu, nasıl kararlar alındı bilmiyorum. Yoktum ama e, keşke olmasaydı.
Stratejik bir hata mıydı?
E, ben öyle düşünüyorum şahsen. Ama artık tabii bunlara takılmamak lazım. E, önümüzde yine seçimler olacak.
Şu an Millet İttifakı nasıl gidiyor efendim?
Şu an zaten e, son seçimlerden sonra bu ittifak bitti. Şu anda bir ittifak yok zaten. E, bundan sonra sandık konursa o zaman olaylar nasıl şekillenir bilemeyiz.
Evet. Şimdi biraz da genele yaymak istiyorum.
Evet.
Ee, tabii İYİ Parti Eskişehir'de genelde bir takım çalışmalar yapılıyor.
Evet.
Ama genel merkezde biraz karışıklıklar var. Ee, özellikle son genel kuruldan sonra bir liste krizi yaşandı ve o liste krizinin de elbette yansımaları oldu.
Evet. Evet. Evet.
Bu krizi nasıl değerlendiriyorsunuz? Yaşanan krizin Eskişehir'e bir yan etkisi oldu mu?
Şimdi şöyle, ben kendim de üst kurul delegesiyim. Ankara'da kurultaya katıldım ve oy kullandım. Ee, bu daha çok e, e, şöyle söyleyeyim. Biz e, bir gün önceden gittik. Orada kaldık. Ben, bana şahsen bir liste veren olmadı. Sonra böyle şeyler olsa bile e, normal ilçe delege seçimlerinde de olur, il delege seçimlerinde de olur. İnsanlar kulis çalışmaları yapar. Şunlar oldu mesela. Adam geldi desteğini istedi veya bir hanımefendi aday olmuş. Geldi desteğini istiyor. E, ne diyeceksiniz? Destek olurum dersiniz. Olmaz diyemezsiniz yüzüne karşı. Ama tabii sandığın başına gittiğinde e, kafanızda birileri vardır, bir isimler vardır, bir liste vardır. Onlara oyunuzu verirsiniz. Şimdi e, orada e, ben gerçek çarşaf liste oldu zaten. E, Ümit Özdağ zaten aday olmadı. Şeyde e, aday olsaydı kesinlikle de seçilirdi. Çünkü seveni çok. Yani sevilen sayılan bir milletvekilimiz. Ama kendisi aday olmadı. Ee, anahtar listeye yazılan arkadaşlar vardı. Bir, birkaç tanesi seçilemediler. Dışarıdan listeye delip girenler oldu. Yani çok bence e, dört dörtlük bir seçim oldu. Biz bu liste nereden çıktı, kim çıkardı bilmiyoruz yani.
Evet, üzerine çizilen isimler olduğu için
Çizme diye bir şey yok zaten. E, çizme lafı da yanlış. E, belli sayıda işaretleme yapmanız lazım. Delege iradesiyle bakar, kimi beğeniyorsa onun isminin başına çarpıyı koyar. Bu kadar basit. Çizme diye bir şey yok zaten.
şimdi on üzerinde milletvekilinden bahsediliyor burada.
Evet.
Tabii bir ayrışma gibi duruyor, yani dışarıdan bir halk gözüyle bakıldığı zaman partide büyük bir sıkıntı olduğu görülüyor.
Evet.
Gerçekten büyük bir sıkıntı var mı? Yani bu liste krizi partiyi ayrıştırdı mı?
Şimdi bakın, normal bir okulda bile bir sınıf başkanı seçin. Başka adaylar da olsun, seçilemeyenler biraz bozulurlar. Kaybetmek kötü şeydir. Yani e, beklentileriniz vardır. Karşılanmadığında sinirleriniz bozulabilir, üzülebilirsiniz, kırılabilirsiniz. Ama tabii bunlar parti içerisinde halledilmesi gereken konular.
E, dolayısıyla e, bu milletvekillerimizin tabii ki küskün olabilirler, kırgın da olabilirler. Ama bir de şu gerçek var. Şimdi genel başkan makam verdiğinde el öpenler görüyorsunuz televizyonda. Saygıda kusur etmeyenler makam olmadığı zaman da e, sıkıntı yaratıyorlar. Yani bu doğru bir şey değil. Şimdi bir parti var, bir amaç var, gaye var. Hepimiz nerede görev veriliyorsa orada çalışmak mecburiyetindesin. Beğenmiyorsan ona göre tasarrufta bulunursun. E, dolayısıyla bu işlerin e, ileride düzeleceğini düşünüyorum. Tabii bazı sıkıntılar her partide var. Örnek vereyim. Mesela AK Parti ilk kurulduğu dönemde çok iyi kadrolara sahipti, hatırlayın. Bakın bugün hangisi var? Yok. Yani zaten partiler zaman zaman da aslında kendisini yenilemesi lazım. E şimdi uzun süreli koltukta oturduğun zaman orası körelir. Ama bunlar işte kongreyle olur. Kongrede kaybedenler olur. Darılanlar da olabilir. Bunlar gayet doğal, siyasetin içinde olan şeyler. Ee, Ümit Özdağ konusuna geleceksiniz herhalde.
Ona da geleceğim. Şimdi dediniz parti içi meseleler konuşulmaz ki Ümit Özdağ bunu bizzat kendisi de söylemiş bir isim.
Evet. Evet. Evet.
Parti içi meseleleri kamuoyuna yansıtılmasını doğru bulmuyorum demişti.
Evet. Evet.
Ama durmadı.
Durmadı.
E, sonrasında bir programa katıldı. O programda da e, ciddi e, suçlamalar vardı.
Evet, maalesef.
İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu hakkında e, FETÖ'cülükle itham etti.
Evet. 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 Evet.
Suçladı. Bunu nasıl değerlendiriyor?
Şimdi e, Ümit Hocam e, tabii bence yanlış yaptı. Çok sevilen, sayılan bir vekilimizdi ve e, entelektüel bir e, insan. Yani siyaseten bakmıyoruz sadece. Ben mesela siyasete girmeden önce kendisini her programına denk geldiğinde sonuna kadar izlerdim. Tabii bu davranışı bizi çok üzdü. Çünkü e, bu davranış nihayetinde bizleri de yıpratacak. Mesela standlarda çıktığımız zaman siz şimdi nasıl soruyorsunuz? Bazı insanlar soracak. Ama tabii bu bir süre sonra da unutulacak. Biz onu da biliyoruz. E, keşke olmasaydı. Biz e, Salı günü Ankara'ya gittik. İl başkanımız, Tepebaşı ilçe başkanımızla beraber. E, Buğra Kavuncu'ya desteğimizi hem sözlü hem yazılı olarak ilettik. seksen bir il başkanımız, yüz sekiz de ilçe başkanımız, merkez ilçe başkanları dilekçeleri biz de verdik. E, sonuna kadar da arkasındayız. Bu konu zaten adliyelik oldu. Disiplin kuruluna da sevk edildi dün biliyorsunuz. E, artık bekleyeceğiz. Süreç nasıl işleyecek?
Ümit Özdağ'la ilgili bir tepki de var tabii.
Hep beraber.
İhraç isteniyor. Yani parti içerisinden
Artık ihraç mı olur, olmaz mı, kınama mı olur bilmiyorum. Yani oradan bir sonuç çıkacaktır. E, keşke olmasaydı diyoruz ama maalesef bunlar siyasetin içerisinde var. Şimdi e, Buğra Kavuncu ile ilgili iddialarının mesela kime sorulduğunu, nereden duyduğunu sorulduğunda Genel Başkan, işte e, Ümit, Sayın Milletvekilimiz Ümit Özdağ söylüyor.
E, şuradan şuradan bilgi aldım diyor. Genel başkanımız partinin sabit hattından o makamları arıyor ve bilgi istiyor. İki gün sonraki dönüşte de e, herhangi bir şeyin olmadığı söyleniyor. E şimdi durum böyleyken hala bu konuda ısrar etmenin mantığı yok. Ama e, yapacak bir şey de yok. Şu anda işte dediğim gibi olay mahkemeye intikal etmiş. E, partinin kurullarına e, devredilmiş bu konu artık. Bu konu üzerinde artık bir konuşmanın gereği de yok. Ben e, istenilen hedefe ulaşamamanın verdiği bir sıkıntı olarak görüyorum.
Peki, teşekkür ederim. Şimdi Eskişehir'e dönelim yeniden genelden sonra.
Ben teşekkür ederim. Tabii ki.
Tabii Eskişehir'de üye çalışmaları yapıyorsunuz şu anda.
Evet. Evet.
Büyük de bir teveccüh olduğunu söylüyorsunuz.
Evet.
E tabii önümüzde iki bin yirmi üç genel, iki bin yirmi dört yerel seçimler de olacak. Bu anlamda çalışmalar da devam ediyor.
Evet.
E, erken seçim gündemde yok ama olası bir erken seçime yönelik de elbette çalışmalar devam ediyor.
Tabii ki.
Biz Eskişehir'de neyi hedefliyoruz?
Yani biz, ben şahsen Odunpazarı İlçe Başkanı olarak Odunpazarı Belediyesi'ni hedefliyoruz. Eskişehir'de bir olan milletvekili sayımızın iki olacağından eminiz. Üçü, dördü zorlayacağız. Çünkü e, gerçekten e, şu anda İYİ Parti'de bir oy patlaması var. Zaten bu olayların sebebi de bu. Şimdi en kötü anketlere bakın. Bizi on üç on beş aralığında gösteriyorlar. Bu e, seçim saatine girildiğinde, ben bu arada da yakında bir erken seçim beklemiyorum. Çünkü iktidar kaybedeceği seçime girmez. E, iki bin yirmi üç yılında e, olabilir veya belki bir, bir yıl önce olabilir. Ama e, İYİ Parti şu anda gerçekten hızla büyüyor. E, bu saldırıların sebebi de bu zaten. Şimdi yirmi, yirmi rakamına doğru İYİ Parti oyunu çıkarttığı zaman e, sandıktan e, çok sürpriz sonuçlar da çıkabilir. Yani otuz otuz beşleri bile İYİ Parti görebilir. Çünkü e, ekonomik şartlar şu anda e, biraz da sağ seçmen ve muhafazakar dediğimiz seçmen e, gideceği bir yer yok yani. Mecbur İYİ Parti'yi tercih ediyor yani. E, Genel Başkanımız çok iyi çalışıyor. E, illerdeki teşkilatlardaki arkadaşlar çok iyi çalışıyor. Biz burada e, başkanımız çok çalışkan zaten. Takip ediyorsunuzdur. Biz de ona ayak uyduruyoruz. Eskişehir'de de biz gerçekten çok çalışıyoruz. Her şeyimizi bıraktık inanın. Ben iki senedir tatil yapamıyorum mesela. Ee, ben çok iyi olacağını düşünüyorum Eskişehir'le ilgili.
Son olarak mesajınızı da alacağım. Ee, ilçe halkına olur, Eskişehir halkına olur.
Evet.
Bir mesajınız varsa iletebilirsiniz.
Tabii ki ben öncelikle e, Eskişehir e, merkez ve mahallelerindeki halkımıza İYİ Parti'ye destek olmalarını rica ediyorum. Korkmasınlar. Şimdi üye yapmakta zorlandığımız insanlar var ama biliyoruz ki ailecek İYİ Parti'ye oy veriyorlar. İşte çocukları memurdur, şudur budur biliyorsunuz. Ee, korkmasınlar. Sonuçta İYİ Parti e, devletin ödenek verdiği yasal bir parti. Buraya üye olmada herhangi bir sakınca yok. Ee, yeni binamıza bekliyoruz çay içmeye Eskişehir halkını. Hem sohbet ederiz.
Hem üye yaparız. Hepsini bekliyoruz inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Şener Bey. Kolay gelsin.
Evet değerli Es T V izleyenleri, Hayat Akarken programında İYİ Parti Odunpazarı İlçe Başkanı Zafer Tuna'yı konuk ettik. Kendisine teşekkür ediyoruz. Görüşünceye dek esen kalın efendim.